Bugün sizlerle konuşmamız gereken önemli bir altcoin olduğunu düşünüyorum. Bu altcoin hakkında kanalda daha önce bu altcoin'den bahsettim sizlere. Ancak bu hafta bu altcoin için gerçekten kritik bir dönem. Kanalımda sizlere Çinli altcoin'lerin neden yılın bu zamanlarında yükseliş yapabileceklerinden bahsetmiştim. Şu anda Çin yeni yılının başladığı zamanda olduğumuzu söyleyebilirim sizlere ve bugün bahsedeceğim bir altcoin sizlere Çinli bir altcoin, gerçekten de bu dönem iyi bir yükseliş yapmasını bekliyorum. Bu altcoin'de hareketlenmeler başlamış olsa bile bu hafta içerisinde gerçekten önemli hareketlerin geleceğini düşünüyorum. Daha büyük hareketleri ben bu hafta yaşanacağından eminim. Bugün sizlere bahsetmek istediğim altcoin Conflux veya kısaltmasıyla birlikte CFX. Bu altcoin'i benim işlem yaptığım borsalar olan Bybit ve BingX'ten satın alabiliyorsunuz spot bir şekilde veya kaldıraçlı bir şekilde işlem de yapabilirsiniz isterseniz. Bu borsalarda güzel bonuslardan faydalanmak ve aynı zamanda ciddi işlem kesintilerinde indirimlerden de yararlanmak istiyorsanız benim bağlantımla bu borsalara kayıt olduğunuzda bütün bu bahsettiğim özelliklerden, faydalardan sizler de yararlanabilirsiniz. O zaman lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve gelecek bu tarz analizlerimle kaçırmamak için kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Hadi videoya geçelim. Conflux analizime ben haftalık grafik üzerinden başlamak istiyorum. Conflux'ta burada haftalık grafik üzerinde ciddi bir destek seviyesi üzerinde olduğumuzu söyleyebilirim. 0.17 ve 0.20 seviyesi zaten gerçekten önemli bir seviye bizler için. Bu seviyeyi geçmişte çok fazla fiyat aksiyonuyla kullandık. Hem destek hem de direnç seviyesi olarak ve kısa bir süre önce bir direnç seviyesi olarak yukarı yönlü kırdık bu seviyeyi. Şu anda ise destek seviyesi olarak test etmemiz gerçekten kritik. Sizlere daha önceki videolarımda Çinli altcoin'lerin Çin yeni yıl zamanında teknik analizden bağımsız bir şekilde yükselmeye meyilli olduklarından bahsetmiştim. Şu anda ise Çin yeni yılına girmiş bulunuyoruz. Şu anda sanırsam Ejder yılına ya da o tarz bir şeye girmiş durumdayız. İsterseniz CFX hakkındaki analizlerime biraz da buradan devam edeyim. Buradan CoinMarketCap'ten CFX'e baktığımızda hiçbir şey bilmesek bile aslında CFX'in Layer 1 bir altcoin olduğunu bilmemiz bizler için yeterli. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Aynı zamanda market cap büyüklüğü açısından da 75. sırada bulunarak ilk yüzün içerisinde olması bizler için gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum tekrardan. Conflux 75. sırada bulunarak market cap'in tabii ki de en büyükleri arasında bulunmasa da ilk yüzün içerisinde bulunması gerçekten kritik. İlk yüz gerçekten önemli coinleri barındırıyor artık. Biraz da Conflux'ın sitesine gittiğimizde aslında hangi sorunlara çözüm olduğunu görebiliyoruz. Burada sitesine girer girmez aslında karşımıza çıkan yazıda bahsettiği üzere yaratıcıların, toplulukların ve piyasaların protokoller ve sınırlar dışarısında bunlar dahil etmeden birbirleriyle rahat bir şekilde bağlantı kurmasını sağlayan, aslında gerçekten işe yarayan bir çözüm sağlayan bir altyapı, bir proje olduğunu söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi Conflux'ı aşağıda verdiğim bağlantılarla borsa üzerinden satın alabilirsiniz güvenli bir şekilde ve ciddi bonuslardan ve işlem kesintilerinde indirimlerden faydalanabilirsiniz. O zaman işin bize en çok ilgilenenler kısmına geldiğimizi söyleyebilirim. Biraz teknik analiz yapmak istiyorum Conflux üzerine. Dediğim gibi bu hafta gerçekten ciddi hareketler yukarı yönlü beklediğimden bahsettim zaten sizlere.
Benim Conflux için bir sonraki fiyat hedefim açıkçası günlük grafik üzerinden 0.33 seviyesi. Ben 0.33 seviyesinde Conflux'ın gelmesini kısa süre içerisinde bekliyorum. Yaklaşık olarak şu anda bulunduğumuz fiyattan yukarı yönlü %45 %50'lik potansiyel bir fiyat hedefi beklediğimi söyleyebilirim yani sizlere. Ben önümüzdeki hafta yani Şubat 10'u geçtiğimizde ya da yeni yıla girdiğimizde bu seviyeye ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Ancak biliyorsunuz ki piyasalarda işlem yaparken stop loss kullanmak gerçekten çok önemlidir ve istediğimiz, istemediğimiz zararlardan bizleri kurtarabilir. Benim buradaki stop loss noktam açıkçası 0.19 ila 0.19.50 seviyesi arasında olurdu muhtemelen. İsterseniz burada bir long pozisyon aracı kullanarak ne kadar iyi bir işlem olduğundan bahsedebilirim sizlere. Long pozisyon aracımızdaki fiyat hedefimi ben 0.33 noktasına bahsettiğim fiyat hedefine getiriyorum. Stop loss noktamı da sizlere bahsettiğim 0.19 seviyesine koyduğumda aslında bize risk ödül oranı olarak 3'e 1'lik bir oran veriyor. Bu gerçekten özellikle bu kadar kısa vadeli bir işlem için kafi olduğunu söyleyebilirim. Sizlere yaklaşık olarak bir ay önce hangi Çinli altcoin'lerin güzel yükselişler yapabileceğinden bahsetmiştim. 4 farklı altcoin'den daha bahsediyorum o videoda. Onu da kanalıma giderek izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Aynı zamanda tekrar hatırlatmak istiyorum. Aşağıda benim bağlantılarım borsalara kayıt olduğunuzda ciddi bonuslardan ve indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You can pass KYC with a legal Palau digital residency. It's what I use.